En hafta içi dahil 5 kilometre kuyruğa giriyoruz.
Tır sürücülerinin kuyrukta bekleme çilesi bir türlü bitmiyor. Bulgaristan tarafında Kapitan Andreeva sınır kapısındaki yenileme çalışması nedeniyle işlemlerin yavaşlaması Türk tarafında kuyruğun uzamasına neden oluyor. Kapıkule ve Hamzabeyli sınır kapılarında da hafta sonunda yaklaşık 5'er kilometre tır kuyruğu oluştu. Özellikle yüklediği malı hafta başına kadar gideceği ülkeye götürme gayretinde olan sürücüler uzayan tır kuyruğu nedeniyle zor durumda kaldıklarını belirtirken özellikle yaz aylarında ve Ramazan ayında uzun süre beklemenin daha da zor olduğunu, aracındaki malın da gideceği yere zamanında ulaştırılması için çaba gösterdiklerini söylediler.
Dozoladan mı artık bilmiyorum. Gümrükte bir sorun var herhalde.
Ne kadar sistem sorunu? Ne kadar sürdü?
Gece 3.30'dan beri bekliyoruz işte sırada.
Çok az çalıştılar.
Dün gece kaçta geldiniz? Ne kadar da bekliyorsunuz?
12'de beklerdim gece.
12'de.
Ağırlığımız bizim Hamzabeyli çalışıyorum. Ben Hamzabeyli'de de aynı. 7-8 kilometre. En hafta içi dahil 5 kilometre kuyruğa giriyoruz. Mesai değişiminden sonra aşağı yukarı bir 2 saat bekledik.
Hak bilebilsek neden beklediğimizi. Sizin bizden Yok, biz dün geldik girdik de.
Saat kaçtan beri bekliyorsunuz?
Bu normaldir, hafta sonudur. Bir de Ramazan'dan da etkilenebilir mi acaba? Yani her zaman olan şeyler bunlar. Hafta sonları yaşadığımız şeyler.
Vallahi %90'ı bizim Türkiye'den kaynaklanıyorsa %10'u da oradan kaynaklanıyor. Yani her tarafta sorun var. Sorun olmayan yer yok.